Meslek tercihinde en sık yapılan iki hata var. Bunlardan bir tanesi ailelerin e, çocuklar üstüne aşırı baskın olması. Benim oğlum doktor olacak, benim kızım işte mühendis olacak, benim oğlum şu olacak, bu olacak deyip şartlandırarak yo yo hocam biz karışmıyoruz, onun kendi tercihine bak bırakıyoruz deyip kelime olarak bunu söyleyip ama derinden alttan bu zorlamayı, psikolojik zorlamayı yapmak. Bu çok tehlikeli bir hata. Çocuğun yeteneği yoksa çok zorlar. Çok başarısız doktor tanıyorum ben. Sizde çok başarısız psikolog vardır. Çok başarısız mühendis vardır. Çok başarılı psikolog da vardır. Çok başarılı doktor da vardır. Bu temel ayrım nedir biliyor musunuz? O konunun eğitimini almak değil. Adamın kişiliği ve yeteneğine uygun olması. İkinci temel hata, öğrenciler üstünde baskı yapan iki temel hatadan birisi ailelerin baskısıydı. İkincisi de hocam biz hiç karışmıyoruz deyip bırakır aile. Çocuk artık kimden nereden etkilenirse. Anne ben şarkıcı olacağım. Mesela bir tane kız çocuğuyla görüşüyordum. Ee, çocuk başarılı da dersleri de iyiydi. Ben dansçı olmak istiyorum. Oryantal yapmayı istiyorum dedi ve çocuk okul ikincisiydi. Şimdi birisi kafasını işlemiş, birlikte dans etmişler. Ederken de çok zevk almışlar. O zevkten dolayı çocuk bütün geleceğinin akışını değiştirmekle ilgili adım atıyor. Aile de diyor ki biz modern bir aileyiz, hiçbir şeye karışmıyoruz. İkisi de yanlış. Hiç karışmamak çok yanlış, çok karışmak çok yanlış. Doğru şey öyle doğru bir kaynaktan, öyle doğru tekniklerle ve bilimsel yöntemlerle çocuğumuzun veya kendimizin kişilik özelliklerini ve yeteneklerini belirleyin ki bu kişinin hayatı, bütün geleceği tam istediği gibi, tam e, bir şey üreterek, e, bir ürünler ortaya çıkartarak verimli bir şekilde geçebilsin. Bunun tek yolu var. Çok karışmamak değil, sürekli karışmak değil, sadece doğru analiz ve bilimsel yöntemden ayrılmamak.